Gidelim mi?
Geleceğiz. Arkadaşlar bugün Renaz'la challenge yapacağız. 20 burada 15 tur yapacağız. Hayır dur Renaz, en baştan başla. Arkamdan gel Renaz, sen düşersin. Arkadaşlar ben 20, 25 tur Renaz'la yapın demişsiniz. Hadi yapalım. Renaz hazır mısın?
Hazırım.
Bak bende ilerlemek yok, sonra düşüyorsun canım yandı diyorsun hadi. Emir, YouTube çekiyoruz. Ne oldu? Emir senin gözüne ne oldu?
Emir gözüne ne oldu? Lütfen kapatmam lazım.
Biz YouTube çekiyoruz.
Aa, çok üzücü değil mi Doruk? Yok be, en azından gözlük numaram düştü. Anneannem açıyor.
Biz YouTube çekiyoruz. Geliyor mu YouTube'da? Videolar çekiyoruz, atlama videoları. Tamam. Arkadaşlar
Hatta geleyim. Geleyim saklanalım.
Ne oldu be?
Arkadaşlar demiş ki bir kez daha
Abi bak YouTube çekiyoruz. Herkes izliyor bizi.
buranın gizli yere bir daha şu tarafa götürmemizi, gitmemizi istemiş.
Arkadaşlar bizim kedi kakalı arkadaşlar
Bunun için 1 milyon abone olmuşlar.
arkadaşlar kedi kakalarını göstereyim mi size?
Bak şurası.
Arkadaşlar bugün
Arkadaşlar buraya gelmemizi
arkadaşlar bugün size apartmanımızı gezdiriyoruz değil mi?
Doruk! Arkadaşlar buraya gitmemizi söylemiş. İstemiş.
Arkadaşlar gelin buraya da gösterelim. Her yere.
Gelin Doruk şu tarafa.
Gel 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 gel. Hadi gel. Arkadaşlar burada kedi var sıkışmış. Arkadaşlar hayvanları böyle eziyet edenleri gör. Arkadaşlar bunlardan toplayalım gel. Arkadaşlar hayvanları eziyet etmişler. Her like bir geçmiş olsun. Hayvanları buraya sıkıştırmışlar. Yazık günah. Allah Allah korusun değil mi Renaz?
Doruk nasıl alacağız onları?
Renaz burada bir meyve dut buldum Renaz. Ha dut evet. Acıkmıştım ben de.
Ben mi acıkmıştım?
Ah şifayım.
Bayağı da bir...
Tamam mı?
Annem ben de seni almaya gelmiştim.
Arkadaşlar Emir'in gözüne bir şey olmuş. Her like geçmiş olsun değil mi? Değil mi?
Yani en azından gözlük numaram düşsün iyi.
Sen sünnet mi olmuştun geçen?
Evet, kınalarım bunlarda.
Ha.
Gitmiş.
Ben daha önce olmuştum.
Bence buradan uzaklaşalım. Çiçeklerin içinde arı gibi şeyler görmeye başladım.
Emir YouTube çekiyoruz biz.
Doruk bu ne?
Bittiği çok lezzetli.
Benim acıkmadım sakın kalbimi. Size bir şey diyeyim mi? Biz var ya okulda ne yaptık biliyor musun?
Emir!
Buraya gelebilirsin.
Ha.
Hiç arı olmaz. Arkadaşlar bu arada şunu da söyleyeyim. Biz okulda 12 tane karpuz çekirdeği ektik toprağa. Her like bir tane su damlası oldu.
Aa. Emir onu nereden buldun onun aklına?
Doruk, salyangoz bitkilere zararlı.
Aynen.
Gel salyangoz yemeye çalışıyor.
Emir yer misin bunlardan? Tut bunlar.
Yok ya daha olur. Doruk bir tane de bana verir misin?
Al.
Uzun bir süre kaldı Emir.
Ta.
Olmuştur.
Ye.
Ha bunları yerim ben. Böyle karadut.
Aynen ye. Bir şey olmaz. Aslında bunları toplayabiliriz. Poşet lazım. Ne? Annenden poşet istesene, bunları toplayalım.
Olmaz. Ben de anneannemden istesem olabilir.
Tamam. 3 tane poşet iste.
Şeker toplayalım mı?
2 tane poşet iste.
Doruk, aklıma güzel bir şey geldi. Şeker toplayalım. Doruk şeker toplayalım. Doruk şeker toplayalım önce.
Yok, bayram geçti. Allah arkadaşlar yemeden duyamıyor. Renaz gel.
Anneannem top verdi. Onun için de toplarız yeriz birlikte.
Ha.
Toplayalım.
Renaz gel.
Gel gel aldık. Aldık tas aldık. Yiyeceğiz. Toplayalım.
Biz kahvaltı yapacağız değil mi?
Evet biraz da organik sebzelerden yiyelim.
Emir kaç gündür görünmüyor.
Ananı bileyim.
Dur.